Hepinize merhaba. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazıcının altındaki yorumlardan bilgilenerek bir video çekmeye karar verdim. Bugün sizlere yazıcımın nasıl çalıştığını, yani nasıl telefondan çıktı alabileceğimizi göstereceğim. Kısa bir video olacak, basit bir video olacak. Başlayalım. Buradan bir çıktı almak istiyorsanız galeriden de göstereceğim biraz sonra. Ama Google'dan bir fotoğraf nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Mesela buradan bir fotoğraf alıyorsunuz. Buraya indire basıyorsunuz. Ay pardon, yanlış bastım. Paylaşa basmıyorsunuz. İndir kısmına basıyorsunuz ve gördüğünüz üzere fotoğraf iniyor. Sonrasında hemen galeriler kısmına gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Bazı telefonlarda indirilen şey direktmen galeri bölümüne aktarılmayabilir. Siz o indirilen şeyin üzerine tıklayarak oradan halledebilirsiniz. Sonrasında buradan paylaş kısmına geliyoruz. Evet, ben zaten size diğer videomda büyük ihtimalle belirtirim diye düşünüyorum. Noco Print uygulamasına basıyorum. Bu sizde yüklü olması gerekiyor. Bastım şu an. Bunu evin kendi Wi-Fi'sinden yapıyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Evet, şimdi buradan bağlanmadığı kısımlar oluyor. Buradan Not Select diyoruz. Ve burada yazıcınızın ismi yazmıyorsa, yani Xerox bilmem ne yazmıyorsa atıyorum ki, buradan Print'e basıyorsunuz ve buradan yazıcınız ismi zaten çıkıyor. Evet, sonrasında burada zaten çıkıyor yazıcınızın ismi. Sonrasında buradan print diyorsunuz. Yazıcınızın açık olmasına da bir bakın derim. Zaten açıktır büyük ihtimal. Gördüğünüz üzere geliyor şu an. Sesini duydunuz. Evet arkadaşlar, göstermek istedim. Bu şekilde şu an geliyor. Ve hemen alalım. Evet. Benim yazıcımın toneri renksiz olduğu için kara çıkardı ama normalde, ay pardon, kapandı telefon, kırmızıydı. Bu şekilde kolay bir şekilde yazıcınızdan çıktı alabilirsiniz. Bunu da göstermiş oldum. Bilgilenmiş oldunuz. Bunun için kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Siz like atarsanız ben de daha çok video çekerim. Hoşçakalın. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.